Şimdi Fahreddin Razi şeyi alıyor. Ee, Bakara suresinin burada ayet numarasını yazmamışım da yüz kırk iki olabilir. Bakayım. yüz kırk üç. yüz kırk üçüncü ayetini almış. İşte burada kıble meselesinde ve mâ cealnel kıblete elleti kunte aleyha, ya Muhammed senin bulunduğun kıbleyi sadece şunun için oluşturduk. İlla lina'leme men yettebi'ur rasule mimmen yenkalibu ala akibih. Kim bu Rasule uyuyor, kim gerisin gerisi geriye dönüyor onu öğrenelim diye yaptık diyor. Allah böyle illa lina'leme, öğrenelim diye yaptık bunu. Daha önce kıble Kudüs'e doğruydu. Şey Kabe'ye doğruydu. Allah e, Davud Aleyhisselam zamanında Kudüs'e çevirdi. Tekrar Kabe'ye çevireceğini de bildirdi ehli kitaba. Bunlardan hangisi yeni nebiye inanacak, hangisi inanmayacak onu bilelim diye yaptık diyor. Şimdi da diyor ki Ellâmu fî kavlihi illâ lina'leme lâmul garad. Buradaki lina'lemedeki lam maksadı bildiren lamdır. Bilelim diye. Peki Allah diyor bir maksatla bir şey yapar mı? Eğer bir maksatla yapması mümkün değilse bu ayete nasıl mana vermek gerekir diyor. Allahü Teala'nın bu konuda diyor bir de şu ayetleri vardır diyor. Ve lenebluvennekum, Muhammed otuz birinci ayet. Kesinlikle sizi zor bir imtihandan geçireceğim. Geçireceğiz. Gelecekle ilgili. Hatta na'lemel mücahidine minkum ve's-sabirin. İçinizden cihad edenleri öğreninceye kadar ve sabredenleri öğreninceye kadar sizi zor bir imtihandan geçireceğiz. Ve neblu ve ahbarakum, ve haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar zor bir imtihandan geçireceğiz diyor. Ondan sonra diyor ki, yine almış Taha suresinde Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a ve hanedanına gönderdiği zaman leallehu yetezekkeru ev yahşa. Belki belki bilgi edinir ya da korkar. Belki. Bunlara göre Allah belki der mi? Şimdi görüyor musunuz? Cenab-ı Hakk'ı Allah'ın ayetlerine göre değil, kendi kafalarında tasarladıkları ilaha göre vasıflandırıyorlar.
Ve alime enne fîkum da'fen, Enfal suresinin altmış altıncı ayetinde. Yani önce bir kişiye on kişi e, şey yapsın dedi savaşta. Allah sizde bir zayıflık olduğunu bildi, bir kişiye iki kişiye indirdi. Onlara göre bu Cenab-ı Hak için eksikliktir. Ve kavlu feleya'lemennallahu ellezîne sadakû. Ankebut suresinin üçüncü ayetini almış. Allah elbette ki içi dışı bir olanları bilecek. Ve kavlu Allahu Teala'nın şu sözü: Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezîne cahedû minkum ve ya'lemus sabirin. İçinizde Allah'ın cihad edenleri bilmedikçe ve sabredenleri bilmedikçe sizi cennet, cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Ve kavluhu ve mâ kâne lehu aleyhim min sultan illâ lina'leme men yu'minu bil âhire. Yani şeytanın insanlar üzerinde bir etkisi yok ama bunu sadece ahirete kim inanıyor onu bilelim diye şeytanı insanlara salıyoruz. Şimdi bu kadar açık ayete rağmen şimdi kendisini bunu söylemiş. Ve hadihil mes'eletu emrun mustaksan fi kavlihi ve izibtela. Allah imtihan ettiği zamandaki o, o olayda en zirveye ulaşmıştır diyor. Şimdi bütün bu ayetlere karşılık o ve izibtela İbrahim'e rabbuhu ayeti kerimesine verdiği anlamda bu oraya şey gönderiyor. Bu mecazdır diyor. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz derken bu kadar ayet mecaz diye nitelendiriliyor. Bu kadar ayet. Şimdi Allahü Teala ne diyor? Kad ca'akum basairu min rabbikum. Sizden Rabbiniz tarafından basiret, gerçeği gösteren ayetler geldi. Femen absara, kim görürse fel nefsi. Kendi kendi için görür. İşte Resulullah ve ashabı bu ayetlere göre yetiştikleri için onları kimse tutamadı. O günün dünyasını kısa sürede avuçlarının içine aldılar. Ama nasıl ki daha zaten şeye okuyun, Zerdüştlüğü okuyun, efendim Budizmi okuyun, bugünkü şeyi okuyun, Hristiyanlığı okuyun, hepsi kadercidir. Onlardan hani bulaşıcı hastalık gibi nasıl bulaşmış? Ki devletlerin çok hesabına gelir bu. İnsanları kendilerine koyun gibi bağlayacaklar. Burada en sevmedikleri kişiler doğruları söyleyenlerdir. Emeviler zamanında onları teker teker kes- kesip problemi kökten bitirmişler. Zaten İmam Gazali, buraya bu akşam getirecektim unutmuşum.
İtikatta Orta Yol diye bir kitap yazmış. Şükür şimdi internet şey bilgisayar var biliyorsunuz. Kaç tane burada ayet var diye bir bakayım dedim. on bir tane ayet koymuş parça ama ayetlerin tamamı değil, böyle cımbızla almış. Onların içerisinde bu konuyla alakalı bir tane yok. Tek bir tane yok. Allah'ı kendi kafasına göre tanımlıyor. Sonra diyor ki kim bu konuda bize karşı çıkarsa onunla ona delil getiririz. Biraz daha ikna olmazsa daha üst perdeden konuşuruz. Gene ikna olmazsa kılıç konuşur diyor. İlim adamını görüyor musunuz? İslam alemi ne halde görüyor musunuz? İşte bu da bu da Fahreddin Razi. Mecazdır diyor. Ya kardeşim, Allah insanları imtihan için yarattığını söylüyor. Allah beni kavrayamazsınız diyor. Sen Cenab-ı Hakk'ın nerede modelini gördüğünde Allah'la ilgili kendi kafana göre hüküm veriyorsun?